Evet arkadaşlar. Kuş besliyoruz ama şöyle göstereyim. Yabanileri de besliyoruz. Gelin. Gelin. Gelin gelin, oraya çatıya konmayın. Gelin. Keratalar gelin. Gelin. Sizi beslemeden olur mu lan? Keratalar gelin. Kuş besliyoruz diye yabanileri beslemeyeceğiz mi? Millet korkuyor. Hastalık gelir diye de yapacak bir şey yok. Onlar da can. Değil mi lan? Alın bakayım. Gelin lan. Gelin. Keratalar sizi gelin. Benim yuvalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim.